Gel bakalım bir 60. Haydi bir bol şans ya, bir koparak ortalığı chat.
Bağırma lan milletin içinde!
Yapan yok bir tane. Haydi yayın başladı. Cemal bir Hollanda yapalım dedik. Cemal. Hollanda yapalım dedi. Kasibo. <laughs> Abi Kasibom'dan vazgeçmeyeceksin işte ya. Vazgeçmeyeceksin Kasibom'dan abi. Sağ solda oynuyoruz, kaybediyoruz ondan sonra salak gibi ya.
Senin kafanı sikeyim.
Al. 9 spin. Herkes kaçırma. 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 Ah çok güzel. Çok güzel. 277 çarpan. Haydi yayın başladı. Ananı satayım, kaldır buraya. Rolları. Allah'ım orgazm oluyorum resmen şu an.
Oha ne diyor? Kim ne diyor ya?
Üçüncü bonusta dayanamadı abi. Dayanamadı abi. Dayanamadı abi. O benim cazibeme dayanamaz abi. Yüzük gelirse koyduk parayı. <laughs> Kaplamadım mucidi. Cevo. Mi? Canlı canlı izliyorsun şu an. Haydi. Geleli de ananı satayım yakaladı. Ay, mavi kupa, sarı, kırmızı, sürsen oğlum. Sürsen oğlum, 350 çarpan. Ah, kral tacı. Çok güzel. Kasa 1 milyon.